Herkese selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Açık öğretim liseleri için birinci dönem işlemlerinizi tamamladınız, kayıtlarınızı yenilediniz, derslerinizi seçtiniz. Artık sınav tarihine kadar sınavlara hazırlık yapacaksınız, derslerinize çalışacaksınız. Önümüzdeki sınavdan itibaren sınavlarınız artık yüz yüze yapılacak, okullarda yüz yüze sınava gireceksiniz. Derslerinize çalışmadan yüz yüze sınavlarda dersleri geçmeniz çok da mümkün olmayacaktır. Hiç çalışmadan sınava girerseniz arkadaşlar derslerin çoğunluğunu geçemezsiniz. Belki birkaç tanesini, basit olan derslerden birkaç tanesini geçebilirsiniz. Bu şekilde on iki tane dersten sınava girerseniz iki üç tanesini, belki üç dört tanesini anca geçersiniz. yedi sekiz tanesini geçememiş olursunuz. Yani yüz yüze sınavlarda ders kitaplarınıza çalışmadan derslerinizi geçemezsiniz. Mutlaka çalışmanız gerekir. Ders kitaplarınızı ücretsiz bir şekilde halk eğitimden alabilirsiniz arkadaşlar veya Açık Öğretim Lisesi'nin resmi sitesinden de çalışabilirsiniz. Ders kitaplarınız orada da mevcut. Açık Öğretim Lisesi'nin resmi sitesine geldiğinizde şurada sınava hazırlık kısmında ders kitapları var. Buradan da çalışabilirsiniz veya halk eğitimden de ücretsiz alabilirsiniz. Açık öğretim liselerinde okuyorsanız buradan ders kitaplarına ulaşabilirsiniz. Ortaokulda okuyorsanız buradan ulaşabilirsiniz. İsterseniz hiç halk eğitime gitmeden buradan ders kitaplarınıza çalışabilirsiniz. Buradan güvenle çalışabilirsiniz. Burası Açık Öğretim Lisesi'nin resmi sitesi. Çalışmanız gereken kaynaklar bunlar arkadaşlar ve sınavda sorular da buradaki kitaplardan çıkacak veya halk eğitimden aldığınız kitaplardan çıkacak. Bunların haricinde sağdan soldan kitap alıp çalışmanızı kesinlikle önermiyoruz arkadaşlar. Sosyal medyada orada burada açık lise kitapları görebilirsiniz. Bunları kesinlikle önermiyoruz. Ders kitaplarınıza çalışmadan önce ders kitaplarınızın kontrolünü mutlaka yapmalısınız arkadaşlar. Belki de yanlış kitaba çalışıyor olabilirsiniz. Veya kitabınız iki dersi kapsıyor olabilir ve çalışmamanız gereken ünitelere de çalışıyor olabilirsiniz. Bunun için kontrollerini mutlaka yapmalısınız. Şimdi bizi dikkatli bir şekilde takip edin arkadaşlar. Kontrolleri nasıl yapacaksınız? Halk eğitimden bile kitap aldığınızda size bazen yanlış kitap verebiliyorlar arkadaşlar. O yüzden bu kontrolleri mutlaka yapmalısınız. Öncelikle öğrenci sayfanıza giriş yapın. Hangi dersleri seçtiğinize dönem dersleri kısmından bir bakın. Kontrollerinizi nasıl yapacaksınız? Mesela hangi dersi seçmişsiniz? Din kültürü sekiz dersini seçmişsiniz. Hemen Açık Öğretim Lisesi'nin resmi sitesine gelelim. Sınava hazırlık kısmından ders kitapları kısmına gelelim. Buradan arkadaşlar din kültürü dersini şöyle bir bulalım. Din kültürü sekizi seçtiyseniz şöyle ders kitabının üzerine tıklayalım.
Kitabın tamamına mı çalışacaksınız yoksa belli ünitelerine mi çalışacaksınız? Buradan kontrol edebilirsiniz. Din Kültürü sekiz dersini açtığımızda şurada açıklamalar kısmına bakacaksınız. Burada açıklama kısmında belli üniteler belirtilmişse arkadaşlar, mesela bir ve ikinci ünitelerine çalışacaksınız şeklinde burada bilgi varsa sadece burada açıklama kısmında belirtilen ünitelerine çalışmanız gerekir. Burada olduğu gibi herhangi bir açıklama yoksa, dersin kitabın ismi yazıyorsa sadece, o zaman kitabın tamamına çalışacaksınız arkadaşlar. Tamamına çalışmanız gerekir. Halk eğitimden kitap aldıysanız da aldığınız kitabın kapağı bu şekilde olması gerekir. Yanlış kitap aldıysanız veya size yanlış kitap verilmişse arkadaşlar bunu düzeltmeniz gerekir. Yani buradan kontrol ettiğinizde arkadaşlar şurada açıklamalar kısmında herhangi bir açıklama yazmıyorsa kitabın tamamına çalışıyorsunuz. Kaç tane ünite varsa tamamına çalışıyorsunuz. Kitap almadıysanız da buradan çalışacaksanız da şu şekilde şuradan açıp dersin kaç tane ünitesi varsa buradan hepsine çalışıyorsunuz. Tüm ünitelerine çalışıyorsunuz. Din Kültürü sekiz ders kitabının tamamına çalışıyoruz. İnkılap Tarihi bir dersimiz var. Tekrar gelelim. İnkılap Tarihi nerede? Şurada en altta arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük. Şurada İnkılap Tarihi bir dersinin kitabı şurası, açıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar bakın açıklamalar kısmında bazı açıklamalar yazıyor. Şurada üniteler verilmiş. Açıklama kısmında hangi üniteler verilmişse arkadaşlar bir, iki, üç, dördüncü üniteler verilmiş bakın. Kitabınız şu şekilde olacak. Halk eğitimden alırsanız da kapağı bu şekilde olacak. İnkılap Tarihi bir dersini seçtiyseniz bu kitabın arkadaşlar sadece bir, iki, üç, dördüncü ünitelerine kadar çalışacaksınız. Yani kitabın tamamına çalışmayacaksınız. Size halk eğitimden bu verilmiş olabilir. Verirken de size sadece ilk dört üniteye çalışın dememişlerdir. Kitabı direkt vermiş olabilirler. Veya kitap almadınız, buradan çalışacaksınız. Buraya geldiğinizde de kitabın tamamına çalışmıyorsunuz arkadaşlar. Sadece ilk dört ünitesine çalışıyorsunuz. Bu tür derslerde hata yapabilirsiniz. Ders kitabının tamamına çalışabilirsiniz. Çalışmamanız gereken ünitelerine de çalışabilirsiniz. O yüzden bu kontrolleri yapmanız önemli arkadaşlar. Bu kontrolleri mutlaka yapın. Yani İnkılap Tarihi bir dersini seçtiyseniz şu ders kitabının ilk dört ünitesine çalışacaksınız. Diğer ünitelerine çalışmayacaksınız. İnkılap Tarihi iki dersini de seçmiş bu öğrenci. Hemen bakalım İnkılap Tarihi iki ders kitabına bakalım. İnkılap Tarihi ders kitabı da şurada. ikiye tıklayalım.
İnkılap Tarihi iki dersini seçtiyseniz de bu kitabı size halk eğitimden vermeleri gerekir ve sadece bu ders kitabının beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci ünitelerine çalışmanız gerekir. İlk dört ünitesine çalışmamanız gerekir. Bu kontrolleri yapmazsanız kitabın tamamına çalışabilirsiniz. Çalışmamanız gereken ünitelere de çalışabilirsiniz. O yüzden bu kontrolleri yapmanız önemli arkadaşlar. Birçok kitap bu şekilde. Kitabın yarısı bir dersi kapsıyor, diğer yarısı da diğer dersi kapsıyor. Bu kontrolleri mutlaka yapmalısınız. Yoksa yanlış çalışırsınız. Çalışmamanız gereken yerlere de çalışırsınız. Boş yere çalışmış olursunuz. Diğer derslere bakalım. İngilizce altı ve sekize bakalım. İngilizce altı ders kitabının tamamına çalışıyorsunuz. Burada herhangi bir ünite vesaire belirtilmediği için tamamına çalışıyorsunuz. Zaten İngilizce dersleri hepsinin ayrı ayrı kitapları var. sekiz dersini seçtiyseniz de yine tamamına çalışıyorsunuz. Burada ünite olarak belirtilmemişse arkadaşlar kitabın tamamına çalışıyorsunuz. Türk Dili ve Edebiyatı yediye bakalım. Türk Dili ve Edebiyatı nerede arkadaşlar? Şöyle gelelim. Türk Dili ve Edebiyatı yediyi seçtiyseniz de yine kitabın tamamına çalışıyorsunuz. Burada herhangi bir ünite verilmemiş. Açıklama kısmına bakıyorsunuz. Dersin ismi yazıyorsa sadece kitabın tamamına çalışıyorsunuz. Burada üniteler belirtilmişse belirtilen ünitelere çalışıyorsunuz. Bir de bu derslerin seçmelileri var arkadaşlar. Mesela Türk Dili ve Edebiyatı biri seçtiyseniz, seçmeli Türk Dili ve Edebiyatı biri seçtiyseniz, seçmeli Türk Dili ve Edebiyatı birin ders kitabı hangisiymiş? Bakın arkadaşlar, seçmeli Türk Dili ve Edebiyatı bir dersini seçen öğrenciler Türk Dili ve Edebiyatı beş ders kitabından sorumludurlar. Kitabı da burada arkadaşlar. Veya halk eğitimden kitap alırsanız da seçmeli Türk Dili ve Edebiyatı biri seçtiyseniz Türk Dili ve Edebiyatı beş kitabını size vermeleri gerekir. Yanlış verebiliyorlar arkadaşlar. Halk eğitimler de bazen yanlış kitap verebiliyorlar. Yani halk eğitim bunu verdi, ben buna kesinlikle çalışmalıyım diye düşünmeyin. Buradan bu kontrollerinizi yapın. Halk eğitimlerde bazen yanlış kitap veriyorlar. Mesela burada en çok şu hatayı yapıyorlar. Halk eğitimlerde bunu bazen yanlış verebiliyorlar. Seçmeli Türk Dili ve Edebiyatı bir dersini seçenlere gidiyorlar. Türk Dili ve Edebiyatı bir ders kitabını veriyorlar. Aslında neyi vermeleri gerekir? Türk Dili ve Edebiyatı beş ders kitabını vermeleri gerekir. Burada yanlış yapıyorlar. Buna da dikkat etmelisiniz arkadaşlar. Seçmeli Türk Dili ve Edebiyatı ikiyi seçtiyseniz hangi ders kitabına çalışmanız gerekir? Şurada açıklamalar kısmında bakın. Türk Dili ve Edebiyatı altı ders kitabına çalışmanız gerekir. Yani şu kitaba çalışmanız gerekir.
Buradan bu kontrolleri yapmazsanız yanlış çalışıyor olabilirsiniz. Bazı ders kitaplarına yanlış çalışıyor olabilirsiniz. Yanlış kitaba çalışıyor olabilirsiniz veya çalışmamanız gereken ünitelere çalışıyor olabilirsiniz. Bu kontrolleri mutlaka yapmalısınız. Aksi takdirde yanlış kitaba çalışırsanız sınava girersiniz. Bir de bakarsınız ki farklı farklı yerlerden sorular gelmiş, farklı konulardan sorular gelmiş. Aslında siz yanlış kitaba çalıştığınız için öyledir. Sorular yanlış yerden gelmez ama siz yanlış kitaba çalıştığınız için sorular size farklı gelecektir. Çünkü siz yanlış kitaba çalışmışsınızdır. Bu konu önemli arkadaşlar. Buna mutlaka dikkat etmeniz gerekir. Bu kontrolleri mutlaka yapmanız gerekir. Mesela başka bir derse daha bakalım. Sağlık bilgisi dersini seçtiniz. Sağlık bilgisi bir dersini seçtiniz. Sağlık bilgisi ders kitabı hangisiymiş arkadaşlar? Sağlık bilgisi ve trafik kültürü. Şurada arkadaşlar bakın dokuz yazıyor. Sağlık bilgisi bir ders kitabını seçtiyseniz şu şekilde size bir ders kitabı verilmesi gerekir halk eğitimden. Sadece sağlık bilgisi bir dersini seçtiyseniz bu kitabın tamamına mı çalışacaksınız? Bakın açıklamalar kısmını hemen okuyun. Açıklamalar kısmında ne yazıyor? Sağlık bilgisi ve trafik kültürü bir dersini seçen öğrenciler sağlık bilgisi ve trafik kültürü dokuz. Bakın dokuz yazıyor zaten burada. Sağlık bilgisi ve trafik kültürü dokuz ders kitabının birinci ünitesinden, birinci ünitelerinden sorumludur. Yani bu kitabın sadece birinci ünitesine çalışıyorsunuz. Sağlık bilgisi bir dersini seçtiyseniz şu kitabın birinci ünitesine çalışıyorsunuz. Birinci üniteden sonrasına çalışmıyorsunuz. İki üniteden muhtemelen oluşuyor bu kitap. İkinci ünitesine çalışmıyorsunuz. Sadece birinci ünitesine çalışıyorsunuz. Burada açıklama kısmında yazıyor arkadaşlar. Buna mutlaka dikkat edin. Buradan kontroller yaparsanız yanlış çalışmazsınız. Bu kontrolleri yapmazsanız size bu ders kitabı verildi diye bu kitabın tamamına çalışırsınız. Veya buradan çalışıyorsanız da şuradan P D F olarak çalışıyorsanız da şuradaki bilgiye dikkat etmezseniz kitabın tamamına çalışırsınız. Aslında sadece yarısına, birinci ünitesine çalışmanız gerekir. Kontrollerinizi arkadaşlar bu şekilde yapın. Dönem dersleri kısmını açın. Buradan tek tek kontrollerinizi yapın. Buraya gelin. Seçtiğiniz dersi burada bulun. Şöyle dersin üzerine tıkladığınızda diyelim ki biyoloji dersini seçtiniz. Biyoloji iki dersini seçtiniz. Buradan biyolojiye tıkladığınızda buradan hangi dersi seçtiyseniz onu bulun. Seçtiğiniz dersin açıklaması burada yazıyordur. Ona göre çalışın arkadaşlar. Açıklama varsa açıklamaya göre çalışacaksınız. Açıklama yoksa sadece burada dersin ismi yazıyorsa o zaman da ders kitabının tamamına çalışacaksınız. Bu şekilde kontrollerinizi yaparsınız arkadaşlar. Yani kitapları halk eğitimden aldım. Kitaplarım kesinlikle doğrudur, yanlış yoktur diye de düşünmeyin arkadaşlar. Halk eğitimlerde bazen yanlış verebiliyorlar. Oradaki kişiler de yeterince bilgili olmayabiliyorlar. Yanlış kitaba çalışmamak için derslerinizin kontrolünü buradan mutlaka yapın arkadaşlar.